Merhaba arkadaşlar. Bugün size erkek kıyafet hilesi, yani şey, kız kıyafet hilesi ve rara hilesini gösterecektim ki sadece kız arkadaşlar, benim bu yan hesabım, bu gerçek hesabım arkadaşlar. Ama ben buna denedim. Hatta bakabilirsiniz loglarımda. Bakın denedim. Aslan Bey'in şeyi. Denedim. Ondan sonra şey oluyor. Giriyorum çıkıyorum, bembeyaz oluyor her yer. Hatta bana birkaç kere oldu. Hatta ben yemin, yani şey nasıl diyeyim. İşte işte söz verdim bir daha şey yapmamak için. Onun için hemen şey yapalım. Onun için kız kıyafet hilesini göstermek zorundayım. Şöyle bir tane yan hesabınız olması lazım. Fark etmez, sıfır level de olabilir. Ama tabii ki de arkadaş olmanız lazım. Evet, erkekler için de aynı, kızlar için. Evet, bir tane duyurum var. Bu, bu yani nasıl diyeyim? Bu video hem kızlar için hem de erkekler için diyebilirim. Dur bir dakika. Şimdi buna da yazalım. Evet arkadaşlar, burada tabii ki de pek göstermeyeceğim burayı. Sadece şey. Arkadaşlar duyurum var dediğim gibi. Kız hesapta da, kız hesabında bakın. Kız hesabında da erkek erkek hesabında da aynı. Bunu söylemek isterim. Şimdi kimi seçelim? Ee, ben kendi hesabımı seçmek istiyorum diyeceğim. Seçmeyeyim. Evet evet kendi hesabımı seçeyim. Yani bu rare, ben şu ana kadar erkek er, arkadaşlar bu arada ben de bu videoyu M S P Buse'den izledim. Şimdi bunu görür falan yanlış anlar. Ben bunu M S P Buse'den iz... Ay dur. Güzel blok yapalım bari. <laughs> Hmm. Bir dakika. Bu olsun, bu olsun. Bu... Yok lan, saç olmasın. Fazla seçmek zorunda kalırsam zaten ben videoyu durdururum. Size söylerim o sıra videoyu durdurduğumu. Şey yaparım. Böyle oldu mu? Yani oldu gibi değil mi? <laughs> Evet, oldu sayalım. Saçında rara küs saç yapalım. Aynen. Tarz olur. <laughs> Çok tatlı. Evet, ayakkabı da. Ee, nasıl diyeyim? <laughs> İnşallah olur diyelim. Bakalım. Hiçbir şey. Mesela aa bakalım kimler mesaj atmış. İyi videolar. Sağ ol. Hı. Evet, devam edelim ayakkabılara. Ayakkabılardan hiç güzel bulamadım ya. Hep her, <laughs> hep kız şeyleri var normal çünkü ben de şey. Neyse böyle yapalım. Karışık oldu. Ok. Bir tane attım kafadan. Evet arkadaşlar, lok yaptınız. Şimdi ise bir şey yazıyorsunuz. Sonra gördüğünüz gibi burada şöyle bir şey var. Sonra bunu kendi hesabınızda paylaştınız. Sonra geldiniz. Buraya çıktı. Üstüne basıyorsunuz. Doveliyorsunuz. Öbür hesaba girip basıyorsunuz. Dakika bastınız. Gördüğünüz gibi bu oldu. Bakın, bak satın al diyor. Sonra yeni lok oluştura basıyorsunuz. Bakın hiçbir şey yapmıyorsunuz. Geldi ya. Geldi ama ama tabii de gelmesini bekliyorsunuz. Ondan sonra çıkıyorsunuz. Bakın bu oldu. Sonra giy diyorsunuz. Bakın giydim. Gördünüz mü? Demek ki oluyor. Evet arkadaşlar. Ee, dediğim gibi e, şey olabiliyormuş. Aslında kız hesabımda da göstermek isterdim. Ee, arkadaşlar ben size bir tane kızı göstereceğim. Onda bol rare var. Hem de bol bol böyle. Evet, hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, designer. Bu normal V I P. Normal durumunda hiçbir şey yok böyle. Sonra loklarına tıklıyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Şöyle tutayım istiyorsanız. Arkadaşlar aslında ben artık böyle video çekmek istiyorum. Ama sizin kararlarınızı da bekliyorum. İnşallah yoruma yazarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar böyle videoyu videoyu çekmek istiyorum. Ee, şey beğenirseniz, böyle beğendiyseniz yoruma yazın, artık böyle de çekebilirim. Evet bakın arkadaşlar, bir sürü raresi var. Arkalara gittikçe fazla var. Bakın arkadaşlar, ayak dövmesi falan var. Mesela benim ayak dövmesi kalıcı oldu arkadaşlar. İnanılmaz bir şey. Ben bunu yaptım kendi hesabıma. Hani dediğim gibi. Kendi hesabıma bakın, çok güzel şeyler var.
Bir sürü raresi var ve böyle giyinmiş. Arkadaşlar bayağı bir var işte. İsmi Designer. Ben bunu kız hesabıma yaptım. Aa bakın şey almış. Duble almış. Yardım edelim. Ay nerede? Biraz da böyle çekelim değil mi? Kimse mesaj atmamış. Selam yo top diye filan. Arkadaşlar bakar mısınız? <gasps> Yakıyor. Arkadaşlar videom bu kadardı. Çok az oldu galiba. Arkadaşlar bir şey soracağım. Size birisini söylesem siz onu rapor eder misiniz? İnşallah edersiniz. İnşallah. Ay. Video selam. Sana da selam. Arkadaşlar videoyu durdurmak zorundayım. Sonra geri döneceğim. Bye bye. Evet arkadaşlar devam ediyorum. Geri geldim. Selam YouTube yazanlara selam vereyim. Evet. Kanalımı soranlara kanal yok diyor. Aynısını yazman lazım. Neden biliyor musunuz? Arkadaşlar ben de şey, şey kendi tele, yani şey nasıl, nasıl benim şey bir tane tabletim var. Bir tane de şey var. İstiyorsanız gösterebilirim yanımda. Şöyle büyüklüğünde tabletim var. Ondan şey, şey işte abone olacaktım. Ama olunmadı. M S P Zeynep M S P yazdım normal. Yani şey böyle şey şey büyüklüğüne küçüklüğüne şey yapmadım. Ondan sonra bir baktım yok. Ama tabii şey büyüklüğüne küçüklüğüne tabii şey yapınca oldu tabii ki de girdi. Kanal adı ne? Arkadaşlar bence ben artık böyle çekeyim değil mi? Yani inşallah yorumlara yazarsanız çok... Arkadaşlar ben size kankamı göstermek istiyorum. Ne zamandan beri girmiyor. Çok özledim de.
Evet aç. Arkadaşlar on dakika oldu. Erkek hesaba bakın, mesaj atan olmuş mu? Hani videoyu durduğumda ben arkadaşımla konuştum da. Allah'ım. Şöyle tutayım. Aynen tam böyle. Buldum kanalı ama ne çektim? Arkadaşlar her an videoyu durdurabilirim. Evde yani şey, evde babam her an gele, geldi gelebilir. Onun için kapatabilirim. Yani her an videoyu kapatabilirim. Yani hazırlıklı olun. Rock kazanak diye. Arkadaşlar ben kankamı çok... Ha, arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. İnşallah bu hesabı kurtarırsanız size nasıl diyeyim? Kontör alınca yok. Evet evet iki tane kombin veririm. Bu hesabı kazanana iki tane kombin vereceğim. Sözüm söz. Bakın yazıyorum ismini. Çalındı arkadaşlar. Galiba arkadaşlar galiba silindi, bilmiyorum. Bakar mısınız? Gördüğünüz gibi çalındı. Kankamın da en sevdiğim kankamın dünyaya yani şey kanal adı ne? Ben sana. Sonra yazarım ben bunları çünkü şu an bayağı bir vakit şey yapıyoruz.
Rar hilesi video soruyor falan. Ok dedi. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah anlamışsınızdır. Gerilere gidip bakabilirsiniz. Zaten beş yani nasıl diyeyim, altı dakikadan sonra hep M S P'de ilgilenmek dolu. İnşallah kızlarda da rara hilesini göstereceğim. Zaten dediğim gibi erkeklerde yaptığımın aynısı. İlk önce bir tane işte bir, işte birisinin hesabına gidiyorsunuz. Ona log yapıyorsunuz. Ondan sonra onu şey, şey yan hesabınıza gönderiyorsunuz. İşte yan hesabınızdan beğeniyorsunuz. Ondan sonra kendi hesabınızdan ona giriyorsunuz. Ee, şey yeni log log'a bakıyorsunuz. Sayfa yenilendiğinde onu, onu çarpıya basıp giye, zaten orada giy diyor, oraya giyiyorsunuz. İşte arkadaşlar bu kadar, anlattığım gibi gerilere dönüp bakabilirsiniz. Erkeklerde de kızlarda da aynı. Ee, işte bu kadar arkadaşlar. Söylemek isterim. Hadi bay bay.